Ben bir takımla başlamak istiyorum. Tabii ki Galatasaray.
Ben de başka bir takımıyla devam etmek istiyorum. Atletico Madrid.
Ben kazandığı kupalardan birine gideceğim. Türkiye Süper Ligi.
Ben uyruğuna gideceğim. Çekya.
Ben doğum yılını tahmin etmek istiyorum. Biraz sallayacağım ama 1976 diyorum.
Benim aklımda oynadığı bir takım daha var Galatasaray'dan sonra. Kasımpaşa. Yanlış hatırlıyormuşum. Gitmemiş. Karıştırmışım. Sağlık olsun.
Benim takımlardan bir tahminim daha var. Sparta Prag diyorum.
Ben de bir doğum yılı tahmini yapacağım. Galatasaray'a geldiğinde bir tık yaşlıydı diye hatırlıyorum. 1980.
Şöyle ki ben Galatasaray'a geldiği tarihteki yaşını düşünüyorum. Ben ilk baştaki tahminimi 35 yaşında diye düşünmüştüm. Şimdi 34 yaş diye diyeyim. 77 diyorum. 1977.
Ben bir takım tahmini daha yapacağım. İtalya'da oynadığını hatırlıyorum. Fiorentina.
Evet ya. Vallahi aklımdan çıkmış ama doğru. Bir takım daha aklıma geliyor aslında. Almanya'dan. Bakalım doğru mu çıkacak bilmiyorum. Hamburg diyorum. Süper oldu. Şimdi takımı biliyor musun?
Yıl sıkmaca mı? Son takımını açıkçası bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
En ufak bir fikrim yok. Ama Çekyalı olduğu için belki oradan bir şeydir. Ama tahmin yapmayacağım o konuda. Doğum yılı aslında daha zor bir şey olsa da doğum yılından gideceğim. 1978.
Zaten bir o kalmıştı. Egeciğim bence beraberlik diyelim. Çünkü son takımı ikimiz de bilmiyoruz. Rejiden rica edelim. Bakalım ne çıkacak. Biliyor muydun bu takımı? <laughs> Ben de duymamıştım vallahi.
Daha önce hiç duymadım. En ufak bir fikrim bile yok.
Seninle yarışmak çok güzel bir deneyimdi.
Bambaşka bir deneyimdi. Beraberliğe sevindim.
Ben de sevindim. Bu tarz videoların devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.